أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا له أهله مثل ومثلهم معهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك دل بيدك ضغثا فاصبر به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيد والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى ذكرى الدار وإنه من لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغصاق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرح. مرحبا بهم إنهم صال صال النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتم لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار صدق, صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ووهبنا باش باشلدك له أنا أهله هم ومثلهم برد مسلني معهم هم الله أنلارلا رحمة بالرحمة منا بزدن وذكرى وذكرى bir ibret olmak üzere liuli sahipleri elbab akıl sahip olgun akıl sahipleri ve bizden bir rahmet ve olgun akıl sahipleri içinde bir ibret olmak üzere hem ailesini hem de onlarla beraber bir mislini bağışladık. Vahuz huz al da biyedike eline dıgsa bir demet sap. Fadrib vur bihi onunla ve la tahnez yeminini böyle yerine getir inna gerçekten vecedna biz bulmuştuk hu onu sabiren sabırlı Ne'me ne iyi abd kuldu innehu gerçekten o evvabun yönelirdi ve eline bir demet sap al onunla vur yeminini böyle yerine getir gerçekten biz onu sabırlı bulmuştuk ne iyi kuldu gerçekten o Allah'a yönelirdi vazkur ve an ibadena kullarımız İbrahim e, İbrahim'i ve İshak'a İshak'ı ve Yakub Yakub'u da Ulil eydi güçlü ve lebsari basiretli ve güçlü ve basiretli kullarımız İbrahim, İshak ve Yakub'u da an İnna biz gerçekten ahlasına ihlas sahipleri kıldı küm onları bi halisetin katı, katıksızca zikra düşünen dar yurdu. Gerçekten biz onları katıksızca yurdu düşünen ihlas sahipleri kıldık. Ve innehum ve gerçekten onlar andena bizim katımızda leminel leminel ol leminel mustafeyni lemine olanlardandır el mustafeyni seçkinlerden ahyar hayırlı. Ve gerçekten onlar bizim katımızdan seçkinlerden hayırlı olanlardandır. Vad Kur’an İsmail ile İsmail'i, Waliyesa elyası, vazel kifli zülkifli de مِنَ hepsi münel Ve İsmail'i elyası ve zülkifli de an hepsi de hayırlılardandır. Hayde bu zikrun bir hatırlatmadır. Ve inne doğrusu lilmutttağine sakınanlar için lahusne güzel ve ain bir gelecek vardır. İşte bu bir hatırlatmadır ve doğrusu sakınanlar için güzel bir gelecek vardır. Cennetin cennetleri vardır. Adnin adın müfettahatın açılmış lehum yalnız on kendilerine Ebu bu kapıları. Kapıları yalnızca kendilerine açılmış adın cennetleri vardır. yine koltuklara yaslanıp kurularak fiha onlar yed'ûne isterler fiha orada bi fakihetin meyveler kesiretin birçok ve şarabun içecekler onlar koltuklara yaslanıp kurularak orada birçok meyveler ve yiyecekler isterler İç, meyveler ve içecekler isterler ve andehum yanlarında kasiratun eşlerinden başkasına bakmayan tarfi kendilerine yaşıt etrabun güzeller vardır ve yanlarından eşlerinden başkasına bakmayan kendilerine yaşıt güzeller vardır. de işte bunlardır. Mâ şeyler tu adûne vâd olunan günü, günü için hesabı hesap günü için. İşte hesap günü için vâd olunan şeyler bunlardır. İnne şüphesiz hâdâ bu lerizguna. Bizim verdiğimiz rızıktır. Mâ ma yoktur lehu ona min nefad tükenmek. Şüphesiz bu bizim verdiğimiz rızıktır. Ona tükenmek yoktur. <laughs> Hada bu böyle ve inne elbette lit azgınlar için leşerre Lişerre kötü meabin. Lişerre, lişerre kötü meabin. Lişerre kötü meabin bir gelecek azap vardır. Bir gelecek vardır. Böyle ve elbette azgınlar için kötü bir gelecek vardır. Cehenneme cehennem neha oraya girecekler. Febi ise orası ne kötü elmihat bir kalma yeridir. Onlar cehenneme girecekler. Orası ne kötü bir kalma yeridir. de işte bu fel yezûkuhu onu tatsınlar hamimun kaynar su ve gassâk ve irindir. İşte bu kaynar su ve irindir onu tatsınlar. Ve ahara. ve başkaları da vardır min şeklihi buna benzer ezvacin ezvacin türlü türlü ve buna benzen türlü türlü başkaları da var. Her de işte bu fevcun topluluktur muktahimun. Cehenneme girecek. Ma'kum Ma beraber la merhaben. Rahat yüzü görmesin bihim onlar. İnnehum onlar mutlaka sallu girecekler naru ateş. Sallu nar ateş. Ateşe girecekler. İşte bizimle beraber cehenneme girecek topluluktur onlar rahat yüzü görmesin, onlar mutlaka ateşe gireceklerdir. Kalu <laughs> derler, bel hayır, entum asıl siz, la merhaben, siz rahat yüzü görmeyin, bikum siz. Entum kaddemtumuhu sundunuz, hu onu, lena bize, febise ne kötü, el karar bir yerdir. Hayır, asıl siz rahat yüzü görmeyin, siz, onu bize siz sundunuz, ne kötü bir yerdir derler. Kalu dediler ki Rabbena Rabbimiz men kim kaddeme önümüze getirdiyse lena bizim haza bunu fezidhu onun arttır azaben azabını defen iki kat finnari ateşteki dediler ki Rabbimiz bunu bizim önümüze kim getirdiyse onun ateşteki azabını iki kat arttır. صلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته